Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni Brookhaven kodlarla beraberiz. Bayağıdır video çekmiyorum. Nedeni okulların açılması tabii ki de. Ödevlerin çoğaltılması. Gittikçe çoğalıyordu ödevler. Ben de boş günlerimde video çekmeye çalışacağım. Yani şöyle bir şey diyebilirim. Nasıl desem? Şöyle bir şey, dur. Aklıma geldi. Ben şimdi bir gün örneğin öğretmenimiz bir ödev falan vermedi. Sonra şöyle bir şey oldu diyelim ki. Bizi boş bıraktı. Ben de o boş bıraktığı zamanlarda yanıma bir tablet getireceğim ya da öğretmenin telefonundan bir bakacağım. Ondan sonra sizin için bir Brookhaven kodları araştıracağım. Ve en sonunda o gün geldi arkadaşlar. Bugün Brookhaven kodu zamanı. İçeriklerden en çok üretilen şey içerik Brookhaven kod. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. İstediğiniz herhangi bir oyun var ise lütfen söyleyin. Her neyse şimdi bir kız avatar kodumuzla başlayalım. İlk kodumuz gelsin. Evet, üst kodumuz geldi arkadaşlar. Bu şekilde bir kod seçtim. Daha önceden yapmışız gibime geliyor ama sadece şu şeyi yapmıştık sanırım. Bu sefer daha afillisini getirdim sizlere. Bu arada almak isteyenler varsa bu 8 Robux'muş. 8 Robux'la alabilirsiniz. Şimdi alt kodumuz gelsin. Evet, alt kodumuz geldi. En uygun bunu buldum arkadaşlar. Gerçekten en uygun bu vardı. Başka hiçbir şey yok. Bu bir üstünde olan şey yani 5 Robux'luk. Alır mısınız? Vallahi bilmiyorum, alır mısınız? Bence güzel ama yani üstündekiyle beraber uyumlu olmasa da en uyumlusu bu çıktı. Şimdi saç kodumuz gelsin. Evet, saç kodumuz geldi. Bu şekilde bir şey seçtim. Kahküllü hiçbir saç seçmemişiz. Şuradan koduna ulaşabilirsiniz. Buradan da tekrardan alabilirsiniz. Ama 85 Robux. Onu ileteyim. Şimdi sırada ne var? Şimdi kafaya gelen bir aksesuarımız varmış. O zaman gelsin. Ve evet geldi. Böyle bir şey seçtim. Beyaz, mükemmel. Şu an iyi gidiyor yani kızlarımız. O zaman şimdi face kodumuz gelsin. Evet, face kodumuz da bu. Daha önceden bunu da yapmışız gibime geliyor. Ama yapmamışız büyük ihtimalle. Yaptıysak da tekrardan bu kodu görüntülemiş oluruz. Şimdi Birinci aksesuarımız gelsin. Evet, bu da birinci aksesuarımız. Böyle bir şey seçtim. Bu arada şunun siyahını ve şunun siyahını, yani bunların ikisinin siyahını erkek kıyafet kodumuzu göstereceğim. Öyle denk gelmiş. O zaman ikinci aksesuarımız gelsin. Evet, bu da ikinci aksesuarımız. Az önce talihsiz bir olay yaşandı. Ben aslında bu süsün birinci aksesuar değil, ikinci aksesuara koymuşum. Birinci aksesuarda ID'si yanlış bir aksesuar koymuşum. Ben de bunu hemen seçtim. Aklımda şu an hiçbir şey yok. Güzel gidiyor bence. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada kolye var. O zaman gelsin. Kolyemiz görünmüyor ama şurada, ben şuradan göstereceğim. Böyle bir kolye şu an. Şimdi şuraya, şu tarafa iyi odaklanın. Bir dakika, karakter bir dursun. Şu tarafa iyi odaklanın. Buraya gelecek kolye. Bakın geldi. Hop. Ben güzel mi? Belli olmuyor ama iyi. Şimdi sırada çantamız var. Evet, çantamız da geldi ama ne kadar alakasız olsa bile güzel yani, yakıştı. Saçımızla uyumlu. Şimdi sırada küpe var. Ondan sonra da bakıyoruz. Bitiyor kızlarımızın işi. Yani küpemiz gelsin. Evet, küpemiz geldi ama saçlarımızdan dolayı gözükmüyor. Şuradan görebilirsiniz. Ben daha net bir şekilde göstereceğim. Bu arkadaşlar küpemiz. Güzel bir küpe seçmiştim ama gözükmüyor. Neyse, bir şey olmaz. Bu arada bayağı taktık yani 8 tane şey takmışız. Bir de tişört ve altımızla beraber 10 tane kod vermişim şu an. 10 kodla beraber kızlarımızın kodları bitti. Bence mükemmel oldu ya. Ben direkt aklımdan yapıyorum arkadaşlar. Hiç sonuçlarına hiç bakmıyorum artık. Önceden uf, niye düştüm? <laughs> Önceden bakıyordum ama artık bakmıyorum. Yani bana bir sürprizlik olsun istiyorum. Çünkü son zamanlarda bana hiçbir sürpriz gelmiyor. Hiçbir sürpriz yok. Yani bu yüzden üzülüyorum. En büyük sürpriz bence sizin bu videoya like atıp abone olmanız ve istediğiniz oyunu yazmanız yani. Ben oynayacak oyun bulamıyorum. Bu arada ekiplerimiz de bayağı çalışıyor. Bazı ekiplerimizin abisi falan Bilgisayarı alıp okula götürebiliyormuş. Bu yüzden bazenleri ekipler olmayabilir. Siz de ekip üyesi olmak istiyorsanız yapmanız <laughs> gerekenleri biliyorsunuzdur. Attığım herhangi bir videoma like atmak, kanalıma abone olmak ve bildirimleri açmak. Bir de yorumlara istediğiniz oyunu ve Roblox adınızı yazın. Ben de şöyle bir şey yazabilirsiniz. Ben de ekibinize katılmak istiyorum diyebilirsiniz. Eğer katılmak istiyorsanız size ben ulaşacağım. Size istek falan atacağım. Oradan Discord'umuza ulaşabileceksiniz. Her neyse. Şimdi erkeklerimize geçebiliriz. Şöyle güzel oldu bence. Kaydedemem. Hemen şimdi bunu da aldık. Bu arada Roblox artık çıplak durmamıza izin vermiyor. Roblox şeyleri veriyor. O zaman erkek üst kodumuz gelsin. Evet, üst kodumuz geldi. Az önce yine bir talihsizlik yaşandı. Ne oldu? Ben kodumu direkt girdim. Girdikten sonra baktım. Aa, Roblox'un simgesi olan mor bir karakter. Karakterin üstü yani. Yani normal çıplak bıraktığınızda hani üstünüze böyle şortlu mortlu bir şeyler geliyor ya. İşte onların üstünden geldi. Ben de gittim tekrardan aynısını bulmaya çalıştım. Aklımda da yoktu yani. Ben bunu birkaç günden beri hazırlıyorum. Bu yüzden aklımda kalmamıştı. Böyle de bir şey çıktı ortaya. O zaman şimdi alt kodumuz gelsin. Evet, bunda hiçbir talihsizlik yaşanmadı. Böyle bir şey. Uyumlu mu? Yani az çok uyumlu. Şimdi saç kodumuza geçebiliriz. Ben artık ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Erkekler var ya, yani güzel olacaktı. Mükemmel hayaller kuruyordum. Ama hepsi suya düştü. Saçı da bulamadım, gittim. Yani saç aklımda kalmış gibi bunu seçtim. Neyse, <laughs> bizim bir face kodumuz gelsin. Face kodumuz böyle çıktı. Ya saçtan dolayı ne kadar kötü bir şeyler çıkıyor. Normalde bu kızlarda da erkeklerde de kullanılabilir ama şu an face her şeyi mahvetti yani. Ya tüm hayallerim suya düştü.
Ben ne kadar güzel şeyler çıkaracaktım bu erkeklerden. Tüm hayallerim suya düştü ya. Neyse. Kafamıza gelen şeyimiz gelsin. Ne diyeyim artık. Kafamıza gelen kodumuz gelsin. Evet. Buradan kafamıza gelen şeyi seçmişim. Az önceki kız karakterimizdeki beyaz olan o pamuklumsu tacımız şimdi erkeklerde. Bakın siyah kodu bu da. Şimdi birinci aksesuarımız gelsin. Evet. Burada birinci aksesuarımız var. Aksesuarımız dediğim gibi yine kızlarımızda kullandığımız aksesuarların siyahı. Şimdi ikinci aksesuarımız gelebilir. İkinci aksesuarımız da... Aa, ben kızlardaki aksesuarı hatırladım. Kızlarımıza gelince o aksesuara geleceğim arkadaşlar. Burada birinci, ikinci olmadı. İkinci aksesuardaki birinci kodumuz bu. İkinci aksesuardaki diğer kodumuza bakalım. Evet, ikinci aksesuarımız da böyleymiş. Daha doğrusu üçüncü. Bence güzel yani, böyle dursun. En azından yüzü kapalı durur. Bence güzel mi? Güzel yani. Şimdi iyiye gitmeye başladım. Sırada ne var? Sırada kolyemiz var. Gelsin. Benim karakter yapımdan dolayı kolyenin zincirleri içe geçti ama kuru kafa burada kaldı. Ben size şuradan gösterebilirim. Şöyle bir şey yani kolye. <laughs> Direkt belli oluyor zaten. Bu arada tişörtten alınmış gibi bu ne? Videolara saklanmış emoji gibi bu ne ya? Neyse. Bugün çok kötü, çok ters gidiyor. Çok kötü gidiyor günüm. Neyse. Şimdi çanta yerine biz ceket kullanacağız. O zaman ceketimiz gelsin. Evet, kodumuz geldi. Şöyle bir kod. Arkaya aldanmayın. Bence güzel ama isterseniz takmayabilirsiniz. Ben yine <laughs> bunu bulamadım. Kodunu yanlış yazmışım. 111 yapmışım. Bu yüzden yanlış çıkmış ama sadece bu aklımdaydı yani. Erkeklerin kodlarından sadece bu aklımdaydı. Ondan hemen baktım, araştırdım. Zaten 2 dakika sürdü. Şimdi sırada küpemiz var. Gelsin. Evet, küpemiz geldi ama sanırım şu tarafta. O yüzden gözükmüyor. Bir çıkaralım bunu. Beyefendiyi çıkardık. Aa, şuraya girmiş. Şu tarafa. Bir bunu da çıkaralım. Böyle bir şey arkadaşlar.
Şimdi hemen şöyle kapatabilirsiniz. İsteyenler bu arada bu mikrofonu kullanmayabilir. Şimdi erkek karakterlerimizin, erkeklerimizin karakterleri de bitti. Ben bugün çok yanlış ve çok yanlış konuşuyorum ve çok yanlış kodlar bulmuşum. Neden böyle oldu bilmiyorum. Şimdi ben bir kızlarımızı tamamlayayım. O mikrofonu da bulayım. Hemen size getiriyorum. Evet, mikrofon kodumuz geldi arkadaşlar. Kızlar, sizi de kurtardım. Aklıma o erkek kodlarından geldi. Yine erkekler yaradı. Her şeye yarıyor erkekler. Buradan koduna ulaşın. Ulaşabilirsiniz zaten. Şu şekilde kızlarımızın da karakteri. Şimdi size bir troll karakter yapalım. Yani bu kız ya da erkek fark etmez. Ben bir erkekle deneyeceğim. Kızla denemiştim. Kız saçları ve erkek saçları ayrı. Normalde hepsinin kodu aynı. Ama onların kodları ayrı. Saçların kodları ayrı. O zaman üst kodumuz gelsin. Evet, üst kodumuz böyle arkadaşlar. <laughs> Şu şekilde Sonic gibi duruyor ama köpek balığı. Yani troll bir köpek balığı şey yapacağız. Karakteri. İster kız ister erkek fark etmiyor. Tekrardan söylüyorum. O zaman alt kodumuz gelsin. Evet, alt kodumuz da böyle. Ya kızlar da daha iyi duruyordu diyeceğim. Yani erkeklere gelince birazcık donatlet gibi <laughs> durdu. Özür diliyorum ama böyle oldu. Şimdi saç kodumuz gelsin. Evet, saç kodumuz geldi. Yani şapka ve face kodu dışında o kadar çirkin gözüküyor ki şuna bakın. Her neyse, daha fazla bu çirkinliği size göstermeyeceğim. Kafamıza gelen o köpek balığına bakalım. 3 tane buldum. Hepsini deneyeceğiz. O zaman birincisi gelsin. Evet, birincisi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci kodumuza geliyoruz. Bu da saçlarımızdan dolayı kötü gözüküyor Dejlin. Bu yüzden saçımızı bir çıkartalım. Bu şekilde duruyor normalde. Saçınızı çıkartıp bu şekilde kullanabilirsiniz. O zaman şimdi üçüncü <laughs> kodumuz da gelsin. Bu da aynı şekilde saç olduğu için birazcık değişik duruyor. O zaman saçımızı bir çıkaralım. Yani iyi mi? Yani. Böyle de iyi ama en iyisi en baştaki bence. Ben en baştakiyle deneyeceğim. O zaman en baştakinin koduyla beraber face kodumuza gelsin. Evet, böyle de face kodumuz gelmiş oldu. Ben bu en baştaki gösterdiğim köpek balığını sevdim. Bu şekilde güzel oldu. Daha trolleri daha daha yakınlarda gelecek. Aa, ilk defa fark ediyorum. Daha trollerini de Daha daha fazla, daha daha boş olduğum günlerde size göstereceğim diyorum. Bu şekilde bir açıklamayı yapmış oluyorum. Bu şekilde de karakterimiz bitmiş oluyor. Evet. Şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, istediğiniz oyunu yoruma atmayı, ekibimize de katılmayı unutmayın. Ekibimize nasıl katılınıyordu? 4 tane şartı var. 1. Abone olmak. 2. Ya her videoma ya da sadece bir tane videoma like atmak. 3. Bildirimleri tüm olarak açmak. 4 ise yorumlara istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Kullanıcı adınızı yazın ve ben de ekibinize katılmak istiyorum diyebilirsiniz. Ben size oradan ulaşacağım. Size istek falan atacağım. Oradan da Discord'umuza ulaşabileceksiniz. Her neyse. Şartları da gördüğünüze göre bay bay deme zamanı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Görüşürüz ve bay bay.